Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullahel azim el kerim, ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyül kayyûmu ve etûbü ileyhi, tevbete abdin zalimin li nefsihi, la yemlikü li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûrâ. Ve es'elühü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena, innehu huvet tevvâbur rahim.
Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan ve elimden bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur her ne türlü hal vaki olduysa cümlesine tevbe ettim, pişmanlık duydum. Bir daha yapmamaya azm-ü cezmü kastettim. Sen bu tevbemi kabul eyle. Nefsime uyup, şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etme ya Rabbi. Bir daha iman ve ikrar ediyorum ki, peygamberlerin evveli Adem aleyhisselam, ahiri ise Hazreti Muhammed aleyhisselam, bu ikisi arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse, bunların cümlesine inandım, iman ettim, hepsi de haktır ve gerçektir.
Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim, dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum ve yine iman ve ikrar ediyorum ki, en son kitap Kur'an-ı Azimüşşan ve en son peygamber de Hazreti Muhammed aleyhisselam'dır.